Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Karekök Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan bir tane mutlak değer sorusunu önce klasik yöntemle sizlere aktarmaya çalışacağım. E, epey uzun sürecek. Sonunda ise böyle bir soruyu üç beş saniyede çözebileceğiniz bir taktikle size ikinci bir çözümü de yapacağım. Şimdi bu denklemi sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. Öncelikle klasik yöntemimizde içlerini sıfır yapan değerleri buluruz. Ki burası da eksi on olacak. Şimdi bir, iki, üç aralığımız oluştu. Dolayısıyla bu aralıkları yazıp daha sonra buradaki denklemleri çözmeye çalışacağız. X'in dörtten küçük olduğu ve eksi ondan büyük eşit olduğu bir aralığımız var. Bir de x'in eksi ondan küçük olduğu aralıklarda denklemlerimizi bulalım. Şimdi x dörtten büyükken burası pozitif, burası da pozitif. Dolayısıyla ikisi de aynen çıkmış olacak. Eşittir on dört ise iki artı altı eşittir on dört olurken bunu sağlayan iki x eşittir sekiz, yani x değerimiz eşittir dört olacaktır. Kontrol edelim, aralığımıza uyuyor mu? dört dörtten büyük eşittir. Aralığımıza uyduğuna göre dördü almış olduk. Şimdi dört ile eksi on aralığında incelersek dörtten küçük değerlerde burası negatiftir. Dolayısıyla önüne eksi alarak çıkacak. Eksi ondan büyük eşitken burası pozitiftir. Yani aynen çıkmış oldu. Artı on diyelim. Burası eşittir on dört oldu. Artı x ve eksi x birbirini götürürken on dört on dörde eşittir. Dolayısıyla bu aralıktaki tüm değerlerimizde bu denklem doğrulanmış oldu. Yani buradaki aralığımız eksi on kapalı aralığı ile dört açık aralığındaki tüm x değerleri oldu. X'in eksi ondan küçük olduğu zaman da bu da negatif olacaktır. Yani önüne eksi alarak çıktı. Bu da negatif olduğu için bunu da eksiyle çarparak dışarıya çıkarttığımızda bu denklemi çözmeye çalışırsak eksi iki x burası oldu eksi altı. Diğer tarafa attığımızda oldu yirmi. Yani x değerimiz eşittir eksi on olacak. Fakat eksi on bu aralıkta olmadığı için bunu da çöpe atmış olduk. Şimdi bulduğumuz çözüm kümelerini birleştirirsek burada dört dahil değildi fakat burada dahil. Dolayısıyla eksi on kapalı, dört de kapanmış oldu ve bu aralıkta kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulduğuna göre büyükten küçüğü çıkardığımızda burası on dört olacak. İkisi dahil olduğu için bir eklersek cevabımız on beş olacaktır. Epey uzun bir çözüm oldu. Şimdi bunu böyle yapmaktansa bu tarz bir soruyu birkaç saniyede çözebiliriz aslında. Öncelikle size şu hatırlatmayı yapayım. Mesela x eksi iki mutlak ne demek arkadaşlar? X ile ikinin arasındaki, bakın arasındaki derken araya eksi koyuyoruz ve uzaklıkta mutlak değer. Yani aslında x eksi dördün mutlak değeri demek. Bunu, bu denklemimizi tekrar yazalım. X eksi dört mutlak artı x artı on mutlak eşittir on dörtmüş. Şimdi aslında bu x ile dört arasındaki uzaklık demek. Dolayısıyla bunu sıfırlayan değerimiz dörttür. Aynı şekilde bu ise x ile eksi on arasındaki uzaklıktır. Yani bunu sıfırlayan değerimiz aslında eksi ondur. Şimdi size bir sayı doğrusu çizersem elimizde iki tane nokta mevcut. Eksi on ve dört.
Şimdi bu diyor ki bize öyle bir x değeri al ki bu da x bu da x olduğu için ve aradaki artı olduğu için bu sayı doğrusu mantığını kullanabiliriz. Öyle bir x değeri al ki bu sayının dörde olan uzaklığıyla eksi ona olan uzaklıkları toplamı on dört olsun. Öncelikle eksi onla dört arasındaki uzaklık zaten on dört birim. Şimdi iki farklı seçeneğimiz var. Ya bu aralığın içinde olacağız ya da dışında olacağız. Şimdi dışında olursak dörde olan uzaklıkla eksi ona olan uzaklığın toplamı on dörtten büyük olacaktır. Fakat burada bize on dört olsun diyordu. Dolayısıyla bunların arasındaki herhangi bir noktadan eksi ona ve dörde olan uzaklıklar toplamına bakarsanız her zaman bu aralığı veriyor. Dolayısıyla on dört oluyor. Yani aynı şekilde buradan da alırsam, hatta dört noktasının üzerinden de almış olsam buna olan uzaklık sıfırdır. Buraya olan uzaklık on dörttür. Yani on dördü sağlamış olur. Aslında kökleri bulup bir sayı doğrusu çizdiğimizde eksi on ile dört kapalı aralığındaki tüm sayıların bunu sağladığını görüyoruz. O yüzden cevabımız bu aralıktaki tam sayı adedi on beş olacaktır. Şimdi sorumuzu değiştirelim. Bir de sorumuzu şöyle yorumlamaya çalışalım. X eksi dört artı x artı on bu sefer eşittir yirmi olsun. Şimdi bu sefer yorumlamaya çalışırken sayı doğrumuzu çizdik. Burayı sıfır yapan değerimiz dört. Burayı sıfır yapan değerimiz ise eksi on. Şimdi bunların arasındaki uzaklığa baktığım zaman zaten on dört birim. E demek ki benim öyle bir x noktası almam gerekiyor ki dörde olan uzaklığıyla eksi on olan uzaklıkları toplamı yirmi olsun. Yani buranın dışında olacak. O halde mesela buranın sağında bir nokta almış olayım. Bu bizim x noktamız ve bu noktanın dörde olan uzaklığına a diyelim. Artı ve bu noktanın eksi on olan uzaklığı bu durumda a artı on dört oldu. Bunların yirmi olduğu zaman iki a eşittir altı olacaktır. Yani a değerimiz eşittir üç olacaktır. Dolayısıyla bu aralığın dışına üç birim gideceğiz. Yani dördün üç birim sağına gelirsek yedi noktasına ya da eksi onun üç birim soluna gelirsek de eksi on üç noktasına ulaşmış oluruz. Dolayısıyla bu denklemin kökleri bir sayı doğrusu çizdiğimizde eksi on üç ve yedi noktaları olacaktır. Şimdi tekrar sorumuzu farklı bir şekilde de sizlere yorumlamaya çalışayım. Tekrar aynı soruyu yazdım. Mesela bu sefer aralarındaki uzaklık yedi olsun. Yine bir sayı doğrusu çizdim. Kökü dört, kökü eksi on. Şimdi iki seçeneğim var. Ya bu aralığın içinde olacağım ya da dışında olacağım. E, bu ikisinin arasındaki uzaklık on dört birim. Eğer ben bunun dışında olursam uzaklıklar toplamım on dörtten büyük olacaktır. İçeride olduğumda uzaklıklar toplamı on dört olacaktır. Dolayısıyla başka bir yerde de alamayacağıma göre uzaklığın yedi olabileceği herhangi bir değerin olmadığını sayı doğrusunu çizdiğim anda görmüş oldum. Yani cevabımız böyle bir soruda ise boş küme olacaktır. Bu tarz sorularda bu şekilde pratik bir yöntemle sorunun cevabına aslında birkaç saniyede ulaşabilirsiniz. Dilerim sizler için faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar.